Hmm, acaba nasıl onu öldürebilirim?
Hmm, acaba nasıl onu uyarabilirim? Kötülük yapmaması konusunda.
Onu paramparça edeceğim.
Onu çok seveceğim.
Atomlarını ayıracağım.
Atomlarına kadar seveceğim.
Hmm, acaba nasıl onu öldürebilirim? Ona doğru koşamam çünkü arkasında silah var ve muhtemelen bunu biliyordur. Ve ona doğru koşarsam beni öldürebilir.
Hmm, keşke o adamın arkasında olan silah bende de olsaydı. Ona bir uyarı ateşi yapıp kendime çekebilirdim. Ne yazık ki bende yok. Ne yazık ki. Çok yazık. Keşke bende de olsaydı.
Hı, o silah keşke bende de olsaydı. Onu kolayca öldürebilirdim. Ne yazık ki bende yok. Ne yazık ki. Lan.
Bu silah bende ne zamandır var?
Alayım bari.
Sonunda bende de bir silah var. Aa, silahın üstündeki mercekten kendi yansımamı görebiliyorum. Ne kadar yakışıklıyım. Aa, silahın üstünde mercek var.
O ne lan?
Tövbe.
Estağfirullah. O ne lan? <clears throat> O ne lan? Neyse bir şey olmaz. Merceğe bakmam olur biter.
Neyse, şu arkadaşa da uyarı ateşi yapayım, sonra kanka olalım. Çık pi.
O, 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 o. Lan demek ateş edersin ha. Bunu sen istedin.
Aa, uyarı ateşim mi görmedi herhalde. Bir daha ateş edeyim en iyisi. Pi. U, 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 u,
Ç, u, ç, u, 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 ç.
Um, e, bu nedir la? Yeni mi ki?
Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Bunu sen istedin. Pikachu. Çık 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 çık.
E, şimdi sen Nanakı yine dinle.
Fış, vuju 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 vuju. Hey dostum, hala like atıp abone olmadın mı? Çık çık. Like atıp abone olsa niye dersin dostum? Hemen.